Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte E FOOTBALL iki bin yirmi üç futbol kartlarını açacağız. Daha fazla böyle videolar gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben bunu süper final halini çekmiştim. Demiştim kırk like gelirse de yenisi gelecek diye. altmış like'e geçmiş. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve o yüzden yeni kart açılım videosu geldi. Şimdi bu videoda bir kırk like gelirse, hatta otuz beş like gelirse yenisi gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk paketimize başlayalım. Bu arada bu yeni çıkmış. Gördüğünüz gibi sürpriz hediyeler diyor. Şöyle bir açalım hemen. Bakalım ne çıkacak. Kenara koyalım. Evet, açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Juan Mata çıkıyor. Böyle bir tasarım var. Ve beş tane yıldız koymuşlar. Defansı altmış bir, şutu altmış altı, atağı altmış üç, hızı altmış beş, altmış altıda gücü var. Gördüğünüz gibi. Silver kart diyor. Muhammed Salah çıktı bir de arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da silver kartmış. Bu da böyle. Burada şeyleri yazmıyor, boyları falan. Sadece değerleri yazıyor. Şimdi bunu bir kenara alalım. İlk kartımızı açtık. Şimdi ikinciye geçelim. Şöyle. Evet. Teknik direktör Okan Buruk çıktı. Galatasaray'ın artı iki kart değerine yazıyor. Değerinde yazıyor. Bir sürü de yıldız koymuşlar. Teknik direktör. Silver kart yazıyordu değerlerinde. Defansif taktik seksen. Disiplin yetmiş dokuz, seksen üç ofansif taktik, seksen yedi motivasyon diyor. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk çıktı bize. Şimdi yanında da bir Di Maria'yı koymuşlar. Gold kart gördüğünüz gibi. Bu da böyle üç, altı, sekiz tane falan yıldız var. Bunu da kenara alabiliriz. Güzel, şu an teknik direktörümüzü çıkardık. Güzel. Şimdi bir açalım. Bize şey çıkıyorsa, Pep Guardiola falan çıkıyorsa, bize çıkarsa sevinirim. Şimdi bir açalım yine ve aynısı. Yine bu sefer aynılarını yine sola koyayım. Önceki videoda da öyle yapmıştım. Aynılarını sola koyuyorum. Şimdi arkadaşlar kaldı üç kartımız. Bu sefer çok kart yok elimde. Yani dediğim gibi bu videoya güzel bir like gelirse daha fazlasını alacağım. Şuradan açalım yine.
Şu kenara koyalım. Yine mi aynısı ya? Allah kahretsin. Yine aynısı çıkarsa video biter. Çıkmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Bir daha. Oo, Ronaldo, işte bu. İşte bu. Ronaldo. doksan beş gücü var. Gördüğünüz gibi. Gold kart. Yanında da silver kart olarak Enis Bardi çıktı. Ama Ronaldo çıktı, çok iyi oldu ya. Ronaldo gördüğünüz gibi. Şunu şuraya koyacağım. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son kartımız. Bu videoya otuz beş like gelirse devamı gelecek. Kart videolarına yoğun ilgi var. O yüzden çekmeye devam edelim. otuz beş like gelirse. Geleceğini de düşünüyorum. Bant da elimize yapıştı. Evet arkadaşlar, son kartımızı da açıyoruz. Şöyle çıkartalım yavaşça. Evet. Şu alttakini görmeyeyim. Ve Antalyaspor'dan Nakajima çıktı. Gördüğünüz gibi. Yanında da İlkay Gündoğan çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de bu niye bronz kart yapmışlar İlkay'ı, onu anlamadım. <laughs> Bu adam gold kart da İlkay niye bronz, onu anlayamadım. Saçma olmuş bu biraz. İlkay'ın bronz olması. Neyse arkadaşlar, bunu da sağ tarafımıza koyalım. Ee, çıkan kartlar şöyle. İlkay Nakajima, Ronaldo, Bardhi, Okan Buruk, Di Maria, Muhammed Salah, Juan Mata çıktı. Aynı olanlar da zaten gördüğünüz gibi Okan Buruk, Di Maria. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Dediğim gibi otuz beş like'da yenisi gelecek. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.